Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile birlikte sizlerleyim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok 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 iyiyiz hep birlikte. Bugün her zamanki gibi yine böyle hiç boşalmadan iki tane inşaatçımız boşa çıkıyor. Hiç böyle sanki durdurak vermeden ben sürekli bir ganimet kasma çabasına giriyorum diye düşünüyorum valla. Kendimi yorgun hissediyorum ben ganimet <laughs> kasarken bazen. Sizler de yorgun hissettiğinize eminim. Ganimet kasmak kadar zor bir şey olmadığını. Gerçi zevkli, ben zevk alıyorum ganimet kasarken. Size hatta şöyle gösterebilirim saldırı günlüğümü. Şimdi şuradan başlayalım. %100, 934, yani 1 milyon gelmiş. Buradan da 500 binde 800 bin, 600 bin, 800 bin, 500 bin, 500 bin. Tabi bak 800, yani 1 milyon. Daha bunların bonusları var ya. Onları da dahil ediyorum ben. 1 milyon. Mesela bu %100'lük bir savaş. Sonra bak 800 gelmiştir buradan. Buradan da 1 milyona yakın gelmiştir. Burada birazcık kupa düştüm. %0 zaten bildiğiniz, gördünüz. Daha hiç kaybetmişliğimiz yok. Şurada bir tane savaş kaybettim. İnternet mi koptu? Ne oldu anlamadım. Kendimi öyle şanslı hissettim ki eksi 24 kupa kaybettim orada. Çok moralim bozuldu. Burada da 1 milyona yakın aldım zaten. Arkasından da şurada 465'e 514 bin tamamladım. Güzel bir şey çıkarttım. Dün gece uğraştım tabii bununla. 17.000 yaptık şeyi ama daha da yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Çünkü iki tane inşaatçımız boşta. Bu ki iki inşaatçıdan bir tanesini zaten şeye vereceğiz. Bomba kulesine vereceğiz. Bir tanesini de kara iksirle kraliçeye veya şeye vermeyi düşünüyorum. Çünkü araştırmamız boşta. Araştırmamızı dedim dolduracağız. Onu doldurmamız gerekiyor. Şeye veririm. Barbara veririm büyük ihtimal. Barbar'ın şeyini de yükseltmiş oluruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Bir ufaktan başlayalım o zaman. Şu depoyu da bir toplayalım sizle beraber. Topladık. Topladıktan sonra şimdi bir tanesini bir verelim. Çünkü tekrardan bir ganimet kasma şeyine gireceğim sizle beraber. 14.800'e bomba kulesinde bunu da bitirelim. 3700 kaldı. 3700'de bizim yapabileceğimiz şimdi şurada Etkinköy olarak gör diyelim. Etkinköy olarak gör dedikten sonra bizim burada yapabileceğimiz arkadaşlar küçük bir işlem var.
3700'e 3200'müş zaten. Şurada klan kalemiz nerede bizim klan kalemiz? Evet, şurada. Buraya bir girerse klan kalemiz yerine oturdu. Tekrardan bir toplayalım. 4 milyon. Şuradan bir tane basacağım. Evet, bu da hazır. Şuradan depom şeyim yok. Tamam. Altınım bitti. Altında yapılacak hiçbir şeyim kalmadı şu anda. Ekstra olarak şimdi burada araştırma basmam gerekiyor. Araştırmada da tabii ki de barbarı basacağız. Boş bırakmayı dedik. Hiçbir zaman boş bırakmayacağız. Ben size derken benim boş bırakmam çok kötü olur diye düşünüyorum. Ama ilk önce sizlerle birlikte birer bir savaşa girelim arkadaşlar. Güzel bir savaş çıkar umarım. Güzel ganimetli. Mesela bak buraya girebiliriz. Ben çok düşünmüyorum. Biliyorsunuz her zamanki ben çok düşünmeden girerim hiçbir şekilde. Yani olursa olur benim için. Olmazsa da olmaz. Çok da mühim değil, mühim değil arkadaşlar. Kafaya takılacak bir şey yok diye düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyor musunuz? Şuradan 4 tane depremi atarsak ne olur? Tamam, orası zaten boş. Şuradan gireceğiz arkadaşlar. Melekleri arkasına attık. Arabayı buradan kraliçemizi sokarsak çok güzel olur. Arkasından şurada bir ay ya var ya, buz golemine basacağız diye yaptığımız şeye bak ya. Allah'ım, Allah'ım, sen koru ya Rabbim bizi. Ya çok saçma sapan işler yapıyorsun Ali. Kendine gel diyoruz. Şurada bir hız büyüsü kullanabilir miyiz? Çıt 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 diye. Hızlı hızlı hemen pat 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 pat. Şeyi de indirsen, cehennem kulesinde indirsen aslında sevinirim arkadaşım. Hadi hadi canım benim. Şu cehennemi bir indir, tamam. Arkasından şu hava soğumasını da indirir. Ben de şuradan artık şöyle koydum. Arkasından geldim. Şuradan şöyle koyduk. Şunları şöyle verdim. Ama arkasından tabii ki de bu. Arkasından yine bunları veriyorum. Arkasından koydum. Tekrardan geldim. Şurada kaya saçara bir dondurmayla X'ye. Arkasından zehir gelecek tabii ki de. Şuradan bir şeye attık. Yakışıklı çocuğumuzu attık.
Belediye binasını alırlar ama bizim o arabayı orada kaybedişimiz çok çok kötü oldu arkadaşlar. Moralimi o benim çok bozdu. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben güzel bir sonuç her zaman alırım. Biliyorsunuz beni. Hiçbir şeye <laughs> üzülmüyorum bu zamanda. Daha kötü şeylerini görmüştük hep beraber. Ve iksire de hiçbir zaman acımıyoruz diyorduk. Ne aldık? 500 bin almışızdır en kötü. O da bizi de tatmin ediyor. Çünkü neden tatmin ediyor? Daha öbürküsleri de almışlığımız var ama bizim burada kara iksire ihtiyacımız vardı. Sizle beraber okçuyu basayım diyordum ama sizle beraber büyük ihtimal basamayacağım okçuyu. Bu sıkıntı oldu benim için arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Sizle beraber okçuyu basamayacağım. Bir tane inşaatçım boşta kalacak yani videoda. Basmak isterdim tabii ki ama belki duraklatıp tekrar kasıp basabilirim. Veya canlı yayın açarsam canlı yayında basabilirim. Hiç belli olmaz. Ona göre, duruma göre bakarız. Şimdi 16.000 yaptık. Şurada basılacağımız şu hazinemiz yok dedik. Kaç bine basılıyordu araştırmamız? 12.000. 4200 mü artıyor arkadaşlar? 12.000. 4200 artıyor. 4200 artıyor. 4200'e biz şuradan etkin köy ayarladık. Buradan 4 5600 istiyormuş ya. Neyse 4200'e şuradan bir tane şey basalım. 3200'e 1 milyon da hatta bize kalsın. Sıkıntı yok diyoruz ve kendi köyümüze geçiyoruz. Bu arada şimdi şöyle bir şey daha var. Onu da göstereceğim. Gelelim şurada araştırmamızı artık barbamızı son seviyeye yolladık. Bitirmiyorum. Artık kitaplar bende kalsın. Yavaştan yavaştan bitirelim. Bu arada klan oyunlarıyla ilgili tek de hemen bitirecek bir video çekerim size diye düşünüyorum. Ödüller kısmına gelecek olursak kara iksiri alırım. Arkasından eğitim iksirini alırım arkadaşlar. Arkasından duvar yüzüğünü alırım. Arkasından süper iksiri alırım. Veya inşaatçı iksirini ama büyük ihtimal süper iksiri alabilirim. Arkasından da araştırma iksirini almam.
Şey alırım. Altını alırım. Arkasına yine 4 tamamladıktan sonra bir tane büyük kitabı iyi değil. Bir tane iksir ürününü alacağım. Arkasından gelirim. Bir de şey alırım. Şu ikisinden inşaatçı iksirini veya araştırma iksirini alırım. Çünkü büyük kitabım var fazlalık. Veya giderim bir tane daha yeşil taş, 100 yeşil taş alabilirim. Hiç belli olmaz. Kafam neye eserse duruma göre bakarız diyorum. Şeyde bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şöyle bir baksak. Tamam, sıkıntı yok. Daha şeyimiz var. Şurada arkadaşlar sizlerle birlikte klan açıyoruz. Klanda ismini onu da biriktirdim. Parasını biriktirdim yani. Buranın yardımcı liderleri siz oluyorsunuz. Discord adresimize katılarak bizlere destek olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Evet, klan açacağız arkadaşlar. Klan oluşturalım. Evet, klan adına ne yapalım? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Abi şu olsun, şu olsun veya bu olsun. Her şeyimiz full, gördüğünüz gibi sizi bekliyor olacağım. Şimdiden yorumlarınızı bekliyorum ve arkadaşlarınıza bizi tavsiye ederseniz yakın zamanda daha da büyük işlerle birlikte sizlerle olacağım. Bu konuşma beni çok çok susatıyor arkadaşlar. Ekstra olacak bir tane inşaatçımız dediğim gibi 227.000, 248.000'e büyük ihtimal barbarı veririm veya 264.000'e okçu kraliçemi veririm ve onu da fullerim diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu paylaşarak, beğenerek, yorum atarak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.
You better love me again. You better love me again.